Evet arkadaşlar, bugün burada bir ofiste nasıl çalışılır, ofiste nasıl olmalıyız konulu video çekeceğiz. Evet, şu anda ofisimizin koltuğunda oturuyoruz. Ama burada arkadaş beraber çalıştığımız için koltuk çektim. Şöyle gösterebilirim. Bir adet bilgisayara ihtiyacımız var. Bilgisayarımız hamdolsun var. Bilgisayar, mouse, fare, klavye vesaire. Bunun akabinde gerekli olan malzemeleri gösterecek olursak fazla gerekli olan bir şey yok. Bir adet çay bardağı, çay içmek için. Ve akabinde tütün kullanıyorsak kül tablasına ihtiyacımız var. Bunlar olduğu müddetçe sıkı ve güzel bir şekilde çalışabiliriz. Mustafa arkadaş. Evet, öyle insanlar bazen uğruyorlar, ziyaret ediyorlar, muhabbet ediyoruz, iyi oluyor.
Ne yapayım?
Mustafa'cığım merhaba de.
Merhaba. Kimle görüşüyoruz?
Evet, kanal adınız.
Kanala mı atacağız?
Hı hı. Bir ofiste olması gerekenler. Sence ne olmalı?
Bir ofiste olması gereken şey öncelikle eee, temel insan olmalı ya. İnsansız bir yer olmaz. İnsan olmalı diye düşünüyorum.
Ofiste olması gerekenleri sayayım mı mesela?
Say abi.
Bir adet oturacağımız koltuk, bir adet masa,
Ya Mustafa şuraya al dedim ya. Oraya yazacak bunu.
bir, bir adet bilgisayar, şöyle gösterebiliriz. İşinizi görebilecek düzeyde. Bir adet çay bardağı, çay içmek için. Ve tütün kullanıyorsak bir adet de kül tablası. Bunlar olduğu müddetçe güzel çalışmalar çıkar ortaya.
Hı.
Bu arada tıraş oldum. Yeni yüzümle sizlerleyim.
Bunu Bunu kanala mı atacağız?
Evet, hoşça kal.